Çağrı hızlı ol biraz, hadi çabuk hastaneye.
Hemen Ahmet Bey, hemen geçiyorum.
Hemen alacaklar bizi değil mi aşkım ya? Benim çok ağrıyor.
Alacağın hayatımda bu nasıl kıyafet ya, bana söyler misin?
Ne alakası var şimdi kıyafetle bunun?
Ya nereden geliyorsun sen, evden çıkmadın mı ya?
Düştüm ya hani hayatım. Ay üzerimi ne ara değiştirseydin?
Yavaş Çağrı, yavaş Çağrı.
Özür dilerim Ahmet Bey.
Alacaklar bizi hemen değil mi?
Evet.
Bekletmeyecekler.
Yavaş.
Hoş geldiniz. Buyurun. Size nasıl yardımcı olayım?
Bir randevum vardı Adnan Bey'e.
Adnan Bey'e randevunuz kaçtaydı?
Hayatım ben şimdi halledeceğim.
Saat 11'deydi sanki.
Gel.
11'deydi. Tamam, hemen kaydınızı oluşturalım.
Pardon bir saniye.
Size yardımcı
Bizim çok aciliyetimiz var. Hızlıca yapmanız lazım.
Beyefendi, beyefendi buyurun aciliyet.
Düştük şu an için.
Kalıyor. Biraz bekletin.
Hemen bir kaydınızı yapar mısınız?
Tamam, size de yardımcı olacağım.
Tamam biz, bak Osman Bey'i aradım ben.
Biraz bekletin.
Daha önce telefonla görüştüm ben. Hızlıca işimi çözmeni istiyorum.
Beyefendi, tabii ki de hemen yardımcı olacağım bayanımızın
Hızlı.
Niye Osman Bey'i arayınca torpilli mi oluyorsunuz?
kaydını açtıktan sonra.
Ya muhatap olmaz mısın ya?
Ben birazcık bekleteyim.
Sıra
Hanımefendi randevu saati geçiyor şu anda.
Tamam muhatap olmaz mısın? Şurada beli ağrıyor kızım diyorum. Anlamıyor musun sen ya?
Doğumumuz yakın diyoruz beyefendi.
Çok az bekleteceğim sizi.
Bizden daha acil olamazsınız.
Buyurun böyle vereyim. Kusura bakmayın, sizi biraz beklettik.
Teşekkürler. Altınlar önemlisi ya.
Buyurun.
Biz belimiz ağrıyor bir doktor arıyoruz. Bayan olsun özellikle onu söyleyeceğim sana.
Tamam mı? Yardımcı oluyorum hemen size.
Bana mı dedin sen onu? Şöyle vereyim mi? Teşekkürler. Bana mı dedin sen şu an onu?
Sıranı al geç, çaptırma beni kendine.
Lütfen sakin olabilir
Beni arıyor
Tamam şu parayı al.
miyiz? Yardımcı olacağım.
Tamam.
500 TL ödemeniz var. Geçmiş olsun.
Ya susar mısın ya?
Fazla uğraşılmaz ya.
Sen yandakine bir bak.
Var ya.
Ya alacaklar bizi.
Tamam yavaş hemen alacaklar. Ben Osman'ı aradım şimdi 2 dakika alacaklar.
Ay beklemeyelim biraz bekleyelim ya.
Tamam yavaş.
Kırıldı benim, kırıldı.
Yavaş hayatım.
Bekletmeyecekler değil mi bizi?
Yo ben aradım hemen şimdi alacaklar.
Neresi odası?
Hemen soldan ilk odaymış.
İnsan neyi bekliyor acaba ya? Özel hastane değil mi burası?
Beyefendi sıra bekliyoruz. Sıra bende.
Tamam biz acil geldik ama hemen aldık sırayı.
Biz de sabahtan beri bekliyoruz. Az önce bana da aynısını yaptılar sırada bunlar.
Ama doktor bizi bekliyor. Olmaz ki böyle ama. Bu kadar yobaz var bu hastaneye dolmuş ya.
Osman Bey diyorlar bir de. Özelliği neyse.
Evet. Ya geldik.
Nesrin Hanım değil mi?
Evet, merhaba hocam.
Buyurun şöyle alalım. Geçmiş olsun, hoş geldiniz.
Sağ olun hocam.
Buyurun.
Hocam ben az önce otelde düştüm de belimi çok kötü çarptım. Belim kötü ağrıyor.
Düzgün otur ya.
Ya ne alakası var şimdi ya?
Ya düzgün oturur musun lütfen? Düzgün otur Nesrin.
Abart.
Nesrin Hanım düzgün otur.
Ben şikayetini bir dinleyebilir miyim? Buyurun siz de.
Hocam az önce otelde düştüm de belimi çarptım merdivene, çok kötü ağrıyor belim. Kırıldı galiba.
Ne kadar oldu? Kırılsa zaten yürüyemezsiniz. O yüzden bir muayenemizi önce yapalım.
Ama çok ağrıyor hocam.
Sizi şöyle alayım.
Tamam hocam.
Oturun, muayenemizi yapalım.
Ay belim aşkım yardım et. Yatayım mı hocam?
Yok ya
Oturayım.
Yatmanıza gerek yok.
oturman yeterli.
Oturun. Ben sizin muayenenizi o şekilde yaparım.
Şuranızda ağrı var mı?
Evet, evet hocam orası çok ağrıyor.
Peki şu şekilde yaptığımda ağrınız
Ay aşkım aşkım yardım et, çok ağrıyor belim.
Hayatım bu benim hayatım
oluyor.
Hocam çok ağrıyor orası.
bu.
Tamam. Şurada da var.
Hocam orası kalbimde batıyor.
Kalbiniz için kardiyolojiye göndeririz sizi, yönlendiririz.
Belimle ilgili bir şey. Acaba kırıldı mı?
Ağrınız olsa yürüyemezsiniz zaten.
Ama çok ağrıyor ayaklarımda.
Ağrılarınızı hafifletmek için önce acilde bir ağrı kesici kas gevşetici yaptıralım. Sonrasında MR'ınızı çektirip yanıma tekrar uğrarsınız.
Şimdi hocam acilde bayan hemşiremiz var değil mi?
Hastadan bir MR isteyelim. Beyefendi, bayan da erkekte çalışanımız var.
Ya ne alakası var şimdi onun ya?
Hayır, biz referanslı geldik Osman Bey sayesinde, yani bayan hemşiresi ona göre yazarsınız.
Hastalara zaten yardımcı oluyoruz beyefendi.
Belim ağrıyor diyorum sana, kırıldı diyorum belim.
Hayatım biliyorsundur ama bayan istiyoruz.
Ne erkeği bayanı ya. Hocam geçirecek mi ağrımı?
Evet, ağrı kesici yaptıracağız.
Duramıyorum diyorum. Tutsana beni.
Acile geçin, oradan arkadaşlar zaten yönlendirirler sizi.
Tamam, teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Belim çok acıyor ya. Hadi geç içeri.
Hem sıramızı alıyorsunuz hem de car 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 konuşuyorsunuz.
Çok iyi bir doktor ya sanki içerideki de.
Sen bir sus artık.
Çok iyi ya.
Milletin sırasını alıp da gebe burada sen
Geçin hadi içeri.
Ya susar mısın
doğuruyorsun.
Sana mı soruyor?
ya?
Zaten beni suçu.
Sana bir şey mi diyoruz ya?
Bu ne ya?
Hadi git, belim kırıldı diyor, bakıyor öyle bana.
Yanındakine bir bak. Çantayı neye girmiş? Para onda, kırı o değil mi?
Susar mısın ya?
Yürü git.
Allah'ım böyle yobazlarla uğraşılmaz ya.
Utanmazlar.
Kaç yaşına gelmişsin bir kapa çeneni ya.
Sen yanındakine bir bak. Sen yanındakine bir bak. Yanındakine bir sor ne giyeceğini. Utanmaz.
Tamam hayatım geldik.
Çok ağrıyor ya. Alacaklar değil mi bize hemen?
Hemen yapacağım şimdi.
Neyse ki burası sakinmiş, beklemeyeceğiz ya.
Aynen öyle.
Ne kadar yobaz insanlar var bu hastanede ya.
Paramıza rezil olduk ya sabahtan beri. Merhaba.
Buyurun. Merhaba.
Merhabalar.
Bir MR'ımız var, bir enjeksiyonumuz var.
Tabii hemen seslenelim. Enjeksiyon vardı.
Enjeksiyon nereden yapılacak bu arada?
Tabii. Ben alayım.
Kalçadan yapılacak.
Biz bayan istiyoruz.
Ay, tamam, ne tarafa geçiyoruz?
Biz bayan istiyoruz ama haberin olsun.
Ya abartma tamam ya.
Ya ben bayan istiyorum dedim sana.
Şu an yapabilir müsaitim isterseniz.
Ya belim ağrıyor diyorum.
Sesini yükseltme bana. Ben bayan istiyorum dedim. Çabuk hızlıca bana bayan
Onu mu
Tamam.
ver.
bekleyelim bir de şimdi?
Siz buyurun.
Ne tarafa geçeceğiz?
Şöyle geçin, ben bayan hemşireyi çağırıyorum.
Artiste bak lan.
Ya ne tartışıp duruyorsun? Belim ağrıyor diyorum
Ben bayan istiyorum dedim
Ben
sana.
sana.
yardımcı olayım.
Tam geldi hanımefendi.
Şöyle buyurun.
Ben veririm, dokunma. Ne tarafa geçiyoruz? Çok acıdı ya. Dedim sana erkek vursun diye. Acıtmazdı o.
Hayatım ne alakası var erkekle bayanla ya?
Ama çok acıdı bu.
Enjeksiyon sonuç olarak yani ağrıyacak bu. Biraz sabret.
Hanımefendi şurada bir onay formumuz vardı. Bunu doldurmanız gerekiyor.
Şuraya mı imza atacağım?
İsim soyisim imza yazıyorsunuz. Ben arkadaşa haber veriyorum.
Daha mı hazır yaparız ya?
Onu mu bekleyeceğiz hala?
Hemen haber veriyorum beyefendi.
Söyledik ama MR olduğunu. Neyi bekliyorsunuz?
Ercan Bey, bir lomber MR'ımız vardı.
Ay ne doktoru doktor bu hastanenin, ne sekreteri bir
Tamam.
Ben anlamıyorum ki.
şey ya.
Geliyor arkadaş.
Buyurun.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Bir MR'ımız var. Siz mi çekeceksiniz?
Aynen hocam.
Ne tarafa geçmem gerekiyor?
Bayan yok mu?
Maalesef hocam. Aynen yok.
Oğlum bu ne? Askeriye mi geldim ben sürekli karşıma erkek çıkıyor ya?
Ya tamam abartma.
Yani maalesef bu şekilde.
Ama biz bayan istedik.
Hadi bir MR çekilip gideceğim ya. Yoksa başka personel ne yapalım?
Senden başka kimse yok mu?
Yok hocam.
Tamam sakin ol, hep belim ağrıyor. Kırıldı belim diyorum sana.
Buyurun ben sizi alayım. Hocam sen dışarıda beklersen iyi olur.
Ya kardeşim eşimin yanına gideceğim ya ben
Tamam hemen.
Hasta yakını bekletmiyorum maalesef.
olmaz. Hayır olmaz ben gideceğim.
Tam yanımda dursun.
Peki. Buyur amcam.
Daha önce MR çekilmiş miydiniz?
Yok hayır çekilmedim.
Vücutta platin protez herhangi bir şey var mı?
Yok hiçbir şey yok.
Tamam. Üstünüzü tamamen çıkarıyorsunuz. Forma ve terlik geliyorsunuz.
Hiçbir şey kalmayacak.
Maalesef.
Bunlar nasıl laflar oğlum, üstüne çıkarıyor.
Geç.
Sen ne yapıyorsun ya?
Yani olması gereken bu şekilde beyefendi.
Aşkım tamam sakin ol, yanımdasın zaten, tamam.
Tamam yani. Salak salak konuşuyorsun, beni canımı sıkmayın da.
Tamam
Bu ne
Yani olması gereken bu şekilde.
sakin.
sabahtan beri? Tamam çabuk giyin. Tamam kapıyı örter misin sen?
Hazırlanın. Hazır mısınız?
Belim ya, evet hazırım.
Ya.
Buyurun ben size alayım pozisyonunuz için.
Ne pozisyon lan? Şşş.
Ya tamam.
Yani yatış pozisyonu hocam.
Oğlum nasıl kelimeler la bunlar?
Ya tamam aşkım sakin olur musun ya?
Tıbbi terimleri bilmiyorsunuz mu siz? Pozisyon falan diye konuşuyorsunuz.
Tamam ben hallederim, sakin ol.
Hocam siz dışarıda bekleyin.
Sebep?
Üzerinizde telefon cüzdan var, girmeniz yasak.
Tamam kapıyı kapatma.
Sizi buraya alayım.
Bu tarafa doğru mu yatacağız, bu tarafa doğru mu yatacağız?
Başınız buraya gelecek.
Tamam. Ay benim, aa belim belim.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ay aşkım.
Ne yapıyorsun sen?
Hocam bir şey yok.
Ya tamam sakin ol aşkım.
Ne yapıyorsun sen? He? Ne yapıyorsun?
Tamam vurma. Ne yapıyorsun sen?
Çağır kapıyı çağır lan.
Çek, tamam.
Çağır çabuk gel. Çağır çabuk gel. Çağır çabuk gel. Çağır çabuk gel.
Yapma ya, sakin ol tamam.
Heyecan Çağır çabuk aşağı in. Çabuk aşağı in.
Tamam yapma, sakin ol, belim ağrıyor diyorum. Aşkım yapma diyorum.
Sakin olun beyefendi.
Yapma vurmayın diyorum.
Ne yapıyorsun?
Beni vurmayın aşkım. Vurmayın diyorum size ya.
MR bölümünde 11-11 beyaz kod başlatır mısınız?
Hastanemiz MR biriminde 11-11 beyaz kod uygulaması başlatılmıştır.
Alo, Mersin Hastanesi'nden arıyorum. Hastanemizde 11-11 beyaz kod uygulaması başlattık. Şu anda kişiler etkisiz hale getirildi. Bir ekip yollayabilir misiniz acil olarak? Teşekkürler, kolay gelsin.
Benim oyuna böyle mi?
Hastanemiz MR biriminde başlatılan 11-11 beyaz kod uygulaması sona ermiştir. Hastanemiz MR biriminde başlatılan 11-11 beyaz kod uygulaması sona ermiştir. Hastanemiz MR biriminde başlatılan 11-11 beyaz kod uygulaması sona ermiştir.